O gün evde aslında kavga sebebi babayla takışabilir, o sıradan bir şey.
Sıradan, devamlı.
Ama annesiyle ilgili yaşamış olduğu problemden dolayı evden ayrılıyor.
Tabii bu, bu bir günlük Esra Hanım bak.
Peki Fatih o telefonda konuştuğu kişileri yakinen tanıyor mu?
Ya bunların çoğunu öğrenmiş çocuk. Üç sene önce öğrenmiş, iki sene önce öğrenmiş. Biz de öğrendik. İki senelik, üç senelik. Benim şahitlerim var.
Hı hı.
Ne durumda olduğunu öğrenmiş. Zaten çocuk burada olmasın deyin, yeğenlerini kandırarak buna iş bulun işte bilmem neyle Fatih zaten son iki senedir, iki buçuk senedir bizden uzaklaştırdı. Yani bilinçli olarak bizden uzaklaştırmış. Ben daha, ben değil amca, abilerim, küçük kardeşlerim, daha Fatih'e ben hiçbir yerime bir fiske vurmamışımdır. Bir fiske. Eğer namusuma, şerefime yemin ediyorum. Haçlıklarını da gördüğüm zaman boynuma sarılmaları, yani bunların hepsi kurmaca, düzen. Bu telefon buraya nereden gelmiş? Nasıl olmuş? Kendi kendine aramış, bilmem ne etmiş. Fatih belki diyorum telefonu da evde bıraktı. O da yalan.